Hepinize merhaba, hoş geldiniz. Beşiktaş transfer çalışmalarını sürdürüyor. Önceki gün Sergen Yalçın'la Kulüp Başkanı Ahmet Nur Çebi bir araya gelmişti. Bunun detaylarını, öğrendiğim bilgileri sizlerle paylaşmıştım. Sözleşme uzatma meselesi konusunda problem yaşıyorlar mı? Sergen Yalçın'ın bazı kriterleri var. Yani yeni sözleşme imzalamak için her şeyden önce bir takım düzenlemeler yapılmasını istiyor transfer komitesiyle ilgili olarak. Çünkü onun oyun planına uygun oyuncuların transfer edilmesi için ekibiyle transfer komitesinin uyumlu çalışması gerektiğini düşünüyor. Tabii başka başka kaygılar da olabilir işin içinde. Edinirsek eğer bu konuyla ilgili çok daha ayrıntılı bilgiler yine paylaşırız sizlerle. Önümüzdeki hafta içerisinde sözleşmesini uzatmak ya da yeni sözleşme yapmak konusunda bir karara varacaklar Ahmet Nur Çebi ile Sergen Yalçın. Beşiktaş'ta Sergen Yalçın transfer istedi. İki tane forvet istiyor. Bir tane forvet arkası oynayabilecek serbest adam pozisyonundaki oyuncunun transfer edilmesini istiyor ve bir tane de stoper. Stopere baktığımızda Caulker'ın Alanyaspor'da başarıyla futbol oynayan Caulker'ın ön plana çıktığını görüyoruz. İngiliz futbolcunun bu ay itibariyle Alanyaspor'la olan sözleşmesi sona eriyor. Trabzonspor'un da ilgilendiği bir oyuncuydu. Boşta olması, fiziksel özellikleri çok uzun boylu olmasına rağmen atletik bir yapıya sahip olması, çabuk olması buna paralel olarak ve Alanyaspor'da başarılı olması, ligi tanıyor olması büyük bir avantaj. Sergen Yalçın istediği stoper Caulker aynı zamanda Trabzonspor'da talip. Bununla birlikte Trabzonspor'un da gündemine gelen Salih Uçan öyle gözüküyor ki önümüzdeki hafta Beşiktaş'a imza atacak. 3 yıllık bir sözleşme imzalayacak. Alanyaspor'la olan sözleşmesi onun da sona ermişti. Rossi için Beşiktaş Sporting Lisbon'la görüşmelere başladı. İlk etapta 4 milyon euro istiyor Sporting Lisbon. İddia edildiği gibi 5 değil 4 milyon euro istiyor. Beşiktaş 3 milyon euro ve bunu vadelendirerek ödemeyi taahhüt etti. Ancak sanırım bir ara yol bulunacak. Çünkü önümüzdeki dönemde geniş planda Şampiyonlar Ligi'ne doğrudan oynayacağını düşündüğümüzde Sporting Lisbon'un yer almıyor. Yer alacak olsaydı zaten geride kalan sezonda onu kadroya dahil ederdi Sporting Lisbon teknik heyeti. O bakımdan Beşiktaş'tan gelen teklif cazip. Futbolcu Beşiktaş'ta devam etmek istiyor. Bu çok önemli bence. Bu transfer meselesinin çözülmesi için ve Beşiktaş'ta oyuncuyu ısrarla almak istiyor. 4 milyon euro bile olsa bunu uzun vadeye, 3 milyonsa 3 senelik vadeye, 4 milyonsa 4 senelik vadeye yayarak Beşiktaş ödemeyi taahhüt ediyor. Bu noktada Sporting Lisbon'la uzlaşacağı kanaatindeyim Beşiktaş yönetiminin. Diego Costa ile ilgili Beşiktaş'ın transfer çalışmaları devam ediyor. Sergen Yalçın tam olarak ne düşünüyor bilemiyorum ama Aboubakar'da olduğu gibi eğer sağlık açısından bir problem yaşanmıyorsa ve Beşiktaş'ın önerdiği ücreti kabul ediyorsa ki şu anda zor gözüküyor. 4 milyona 2 milyon euro, yani aradaki 2 milyon euroluk yarı yarıya ortaya çıkan fark kapanacak gibi gözükmüyor ama bu transfer her şey olabilir. Menajeri Umutlu konuşmuştu.
Diego Costa, Sergen Yalçın'ın talep ettiği iki tane forvetten bir tanesi olabilir. Aboubakar, Al Ittihad ve Al Nasır'la görüşüyor Suudi Arabistan kulüpleriyle. Ben oradan yüksek para bulacağını düşünüyorum ve oraya gidecek muhtemelen. Başka bir pazarda da, yani daha elit liglerde, Avrupa'daki liglerde elbette ki takım bulabilir. Başka pazarlarda da seçenek bulabilir Aboubakar ama onun istediği ücret yüksek ve bence menajeriyle birlikte parayı önceleyen, önceliği para olan bir tercihte bulunuyor bu dönem itibariyle. Şimdi bir formül var. Bana ait değil ama önemsediğim ve üzerinde durduğum, araştırma yaptığım bir formül. Bu da Galatasaray'la ilgili. Nedir bu formül? Halil Dervişoğlu'nu kulübü Brentford'dan bütün haklarıyla almak için Galatasaray Diagne, Mbaye Diagne ya da Diagne seçeneğini kullanacak. Çünkü West Brom'da küme düşmüş olmasına rağmen takım Diagne oynadığı maçlarda dikkat çeken bir performans ortaya koydu. Dolayısıyla Brentford ayarındaki kulüpler yeni çıktı biliyorsunuz Premier Lig'e. Bu tür kulüpler için ideal bir futbolcu olarak gözüküyor. Galatasaray ona çok büyük bir harcama yaptı. 11 milyon euronun üzerinde. Verdiği maaşları, paraları, ekstraları da sayarsak neredeyse 13 milyon euro. Ve Halil Dervişoğlu için de Brentford'un transfer bedeliyle ilgili düşüncesi netleşti. 10 milyon euro. Yani bence aslında kafa kafaya getirilebilecek bir proje. Taraflar açısından baktığımızda yani bir takas söz konusu olursa iki tarafın da kazanacağı bir takas olabilir. Brentford gibi takımlarda işlevsel bir oyuncu Mbaye Diagne. Halil Dervişoğlu da Galatasaray'da başarılı oldu. Ailesi, babası Muzaffer Dervişoğlu da Halil'in Galatasaray'da devam etmesini istiyorlar. Bunu net bir biçimde ifade ettiler biliyorum. Ve Halil de eğer şartlar olmuşsa, olgunlaşmışsa, oluşuyorsa Galatasaray'da oynamak isteyecektir. Peki Diagne ne düşünüyor? Bu noktada Diagne'nin de fikri net. Onu da öğrendim. Paylaşmak istiyorum sizlerle. Diagne eğer Galatasaray'da birinci forvet olamıyorsa ayrılmayı istiyor. Birinci forvet olup yerini 11'de garanti edip değişmeyen bir yere sahip olup oynamak istiyor. Bu Galatasaray'da olabilir, başka bir takımda olabilir. Ben Fatih Terim'le devam ediyorsa Galatasaray Fatih Terim'in Diagne'yi birinci forvet olarak düşünmeyeceğini biliyorum. Halil Dervişoğlu'nu tercih edecektir. Galatasaray'da transfer konusunda maharetli bir yönetim 19 Haziran'dan sonra göreve gelmişse eğer Brentford'u bu noktada ikna eder. Diagne seçeneğini kullanarak. Gerçekten kulüpler düzeyinde Diagne'nin Brentford'a verilip Halil Dervişoğlu'nun bütün haklarıyla Galatasaray'a getirilmesi, alınması konusunda bir görüşme var. Bu somut bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Bunun dışında Halil Akbunar önemli bir oyuncu. Göztepe adına başarılı işler yaptı geride kalan sezonda ve istikrarlı her şeyden önce tüm maçlarda oynadı. Bu anlamda tek futbolcu, geride kalan sezonun en istikrarlı tek futbolcusu Halil Akbunar. Göztepe ile Galatasaray bir pazarlık yaparak bu futbolcuyu da kadrosuna katabilir. Çünkü Galatasaray'ın böyle bir düşüncesi olduğunu biliyorum. Dünkü videomda da aktarmıştım sizlere. Yerli oyuncu Bundan böyle çok daha büyük bir önem arz ediyor. Eğer Türkiye Futbol Federasyonu Kulüpler Birliği'nin talebi doğrultusunda verdiği karardan, yani yabancı sınırlaması ile ilgili verdiği karardan geri adım atmazsa 11'de 8 tane yabancı, geniş kadroda 14 yabancı sınırını ötelemezse, öteleyebilir 1-2 sene, bence de olması gereken bu. Halil Akpınar Galatasaray'ın gündeminde, Göztepe'li futbolcu. Galatasaray ile Göztepe'nin ilişkileri iyidir her zaman ve bu konuda Göztepe'nin de çıkarına olabilecek bir formül üretilebilir. İnancım o yönde. Işın Çelebi Galatasaray'ın başkan adaylarından eski ikinci başkan. Bugün Radyospor'da canlı yayın konuğumdu. Körfez ülkeleri, Arap ülkelerini kastediyor. Buralarda yer alan bankalarla görüştük. Galatasaray'da mevcut yönetim bize gereken belgeleri vermediği için onlarla yaptığımız görüşmeyi somutlaştıramadık, sonuca ulaştıramadık ama planımız oradan 300 milyon dolarlık bir kredi getirmek Galatasaray'a diyor. Çünkü Bankalar Birliği ile yapılan anlaşma iyi incelenmeli, Galatasaray'ın aleyhine olan bir anlaşma diyor. Doğru söylüyor ama elbette ki dışarıdan getirilebilecek kredinin kriterleri çok önemli. Çünkü Galatasaray'ın asetlerine ipotek koymak isteyebilirler. Galatasaray'ın aleyhine olabilecek pek çok anlaşmayı dayatabilirler. Bu da önemli ama Işın Çelebi bu konuda net konuşuyor. Çünkü kendisi iktisat profesörü ve bu işleri iyi bildiğini söylüyor. Genç teknik direktörlerden bahsetti. Sıklıkla röportajımız boyunca Radyospor'da Işın Çelebi. Örneğin Nagelsmann, Bayern Münih'in yeni teknik direktörü kaç yaşında? 35 yaşında. İşte Klopp kaç yaşındayken Dortmund'da şampiyon oldu. Liverpool'a kaç yaşında geldi? Pep Guardiola kaç yaşında Barcelona'da Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu yaşadı. Yine Tuchel kaç yaşında vesaire. Artık genç teknik direktörlerin gündeme gelmesi gerektiğini sıklıkla söyledi. Fatih Terim'e saygı duyuyorum ama yeni bir dönem içerisindeyiz diyerek eğer seçilirse Fatih Terim'le anlaşmayacağı, Fatih Terim'le çalışmayacağı yönündeki fikrini de aslında net bir biçimde ifade etmiş oldu. Peki seçilebilir mi? Seçileceğine inanıyor. Ama Işın Çelebi Galatasaray'ı karanlık senaryolara sürüklemek istiyorlar. Diğer başkan adayları bilhassa da Yiğit Şardan'ı kastediyor. Sadece Galatasaray'ın kartvizitini kullanmak için, kendi iflasından kaynaklanan sorunu ortadan kaldırabilmek için aday oldu. Ve bu adayların varlığıyla Galatasaray kötü yere gidiyor diyor ve biz Galatasaray'ın karanlığında olmak istemiyoruz diyor. Tam anlayabilmek mümkün değil ama defalarca sordum ve şunu anladım ben. Önümüzdeki hafta şartlara bakacak ve adaylıktan çekilecek. Işın Çelebi'nin adaylıktan çekilme şeklinde bir düşüncesi var. Önümüzdeki hafta başında belli olur. Bunu da sizlerle paylaşacağım bu bilgiyi de öğrendiğim anda. Ama girersem de seçimi kazanabilecek güce sahibim diyor. 500-600 oy alabilir yeni seçilecek başkan, çok küçük farklarla kazanır diyor. 6 adaylı seçimde esas olan bütün bu aday kalabalığını ortadan kaldırıp tek bir adayla eşgüdümlü bir biçimde ortak listeyle gitmekti. Bu Galatasaray'ı kurtarabilirdi ama bu olmadı. Galatasaray'ı karanlığa sürüklüyorlar diyor Işın Çelebi.
Belli açılardan doğru ama bu bir fenomen. Yani gerçeğin sadece görünen bir yüzü, gerçeğin bütünü değil. O yüzden bütün bütüne doğru olduğunu da kabul edebilmek mümkün değil. Yiğit Şardan bir televizyon programına çıktı. Orada listenizdeki birkaç ismi sayar mısınız şeklinde bir soru geldi. Abdurrahim Albayrak dedi. Zaten ikinci başkanlığı garanti. Diğer adayların yönetimde ne görev alacaklarını konuşmadık bile. Saymaya da gerek yok, çok uzun sürer dedi. Olabilir, belki o anda canlı yayında bütününün ismini, yani listesindeki bütün adayların ismini hatırlayamıyor olabilir. Bir anda orada söylemek, saymak bu isimleri zor gelmiş olabilir. Ben bile bu işin profesyoneliyim. Bazen öyle anlar oldu ki çok yoğunlaştığım, çok kafamın karıştığı, çok yorgun hissettiğim, uykusuz kalıp programa çıktığım günlerde canlı yayındaki konuğun ismini bir anda unuttuğum anlar bile oldu. Yani yayında bunlar olabilir. O yüzden çok fazla yargılamıyorum ama yani beni asıl endişelendiren şey 24 saat içerisinde alelade bir A4 kağıda simetrisi bile yapılmadan isimlerin alt alta yazılıp verilmiş olması. Yani sunum çok önemli. Bu Galatasaray'ı nasıl yöneteceğinizi de gösteren bence önemli bir belge. O açıdan diğer adayların divan kuruluna teslim ettikleri yönetim kurulu listeleri, disiplin sicil kurulu listelerine baktığımızda doğru mizampajda, doğru tekniklerle ve simetrik bir biçimde sloganlarını da içeren, seçim kampanyalarını da anlatan bir mizampaj da yapıldığını görüyorum. Benim asıl eleştirdiğim nokta bu. Yoksa canlı yayında Yiğit Şardan listesindeki isimleri sayamamış olabilir. Ama görünen o ki Işın Çelebi de döne döne buna işaret ediyor. Yani Yiğit Şardan gerçekten hazırlanarak Galatasaray'a bir proje sunarak seçime giriyor değil. O yüzden bütün başkan adaylarının katılacağı televizyon programına ortak bir platformda birleşerek ve bir televizyon yayınıyla da Galatasaray'ın izlemesini sağlayacakları konuşmaya, tartışmaya katılmıyor. Bence fikrim bu yönde. Bugün itibariyle videoma nokta koyuyorum. Sizlere veda ediyorum. Bir sonraki videoda tekrar buluşuncaya dek bir kez daha mutlu hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.